Totem mi varmış ya?
Ananı sikeyim. Sorry.
Aa, neyse atmamış mıydı yapmam
Nice. Seriye bağladı.
Yakaladım ben.
Aa, abi ne mal öldürdüm ya. 72 yemli öldüm.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeş. Merhaba merhaba kardeş.
Geldim ben.
Draven.
Bartu ADC geçeceğim mi?
<laughs>
<laughs> Uğur ıslak kekeceğim mi? <laughs> Beni jungle sanacaklar. Nerede lan Nasus?
Ne ben first pick atmadım.
Kim attı? Ha, ben seçerdim ya.
Ben attım ya ben.
O zaman diyorsun ki ben bu oyunu first pick alıp taşıyacağım.
İnşallah. Yani duyuyoruz. Duyuyoruz.
Bu maçı Ramo taşıyormuş. Ben öyle duydum.
Evet doğru.
Ben onu duydum.
Destek Brand. Destek Brand.
Oğlum gök gürlüyordu.
Destek Brand. Eyvah kanka.
Gök gürlüyordu kanka. Bir anda güneş müneş açtı. Bir şeyler oldu.
Abi bu sefer yanlış rün girmeyeceğim Riot. Portland Pençesi ne alaka kanka?
Bak. Bak. Destek Lulu. Bak Lulu carry nasıl oynanır izleyin.
Alo.
Kanka Samir al.
Alo.
Niye?
Am koyayım.
Oyun girmişsiniz, niye çağırmıyorsunuz moruk?
Desene bana Smolder gösterirsen Lulu gösteririm ben de.
Tamam tamam. Nasıl Jinx falan ya.
Kanka tam 5'lik ya.
Ayıp moruk.
Eyvah. Ayıp.
Moruk.
Ayıp geldi.
3 ve 3 vs geldi bir an.
Bir şey diyeyim mi? LB. LB iyi ya. LB bana yardıma koşar. Gider Diana'yı keseriz.
Oğlum nerede lan o video?
Soraka sen de.
Onur.
Demiş.
Efendim?
Kanka son video bak güzel olmuş.
Olmuş mu? Eyvallah kankam, sağ ol.
Ha, son videoyu beğendim, güzel olmuş.
Sağ olasın kanka. Ya işte yaptıkça şey ya, öğreniyorum böyle.
De ben niye abone olamıyorum? Ha,
Bir programı daha yeni ilk defa kullanıyorum ya. Fazla bilmiyorum.
bir dakika.
Jax var benim karşımda.
Jax var.
Sıçra TP alıyorum o zaman. Hayalet almayacağım. Oğlum nasıl böyle oldu ya? Niye banladılar amık çarını? Gerçi çok bufflamışlar moruk.
Neyi?
Draven Q'sunu.
5 arttırmış mı?
5 AD vermişler moruk.
Kaç veriyordu ki?
55 mi ne veriyordu? Yok 50 veriyordu.
Onu...
55 yapmışlar galiba.
Oğlum zaten çok güçlüydü.
Zaten %60 %60 şu an. Kanka güçlüydü.
Oğlum bir dakika, ben yeni meta'ya bakmadım ya.
Hala güçlü.
Yeni yama geldi değil mi?
Geldi abi.
Bakmam lazım. Sylas'a buff gelmiştir. Sylas oynanabilir.
Amına koyayım, Diana'nın pasifi çok absürt olmuş. 5 saniye falan sürüyor.
Ha, 5 saniye. Şimdi <clears throat> Burak nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Aha yakaladım bunu esasında.
Yok yok, kaç oradan. Nice.
Bir şey olmaz ya. First strike kas.
Kanka ben şurayı Şuraya hızlıca dönüyorum. Ondan sonra buradan yukarıdan direkt adamın mavisine gideceğim, tamam mı? Orada onu yakalayıp keseceğim ben.
Allah Allah Allah.
Sen de gelip
Geleyim mi ben? W açıp mavisine geleyim mi ben? Sapık gibi.
Range olmadığı için yani sana yürüyemez, büyük ihtimalle en kötü ihtimal kreşleri max kaybeder. O yüzden ama level 1 E açtığım için seri pushlayamam, onu da söyleyeyim.
Sıkıntı yok ya, oraya kadar gidene kadar level 2 falan olursun.
Ama benden önce geliyor, onun da farkındasın, şu arayı açmışlar ya.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Lan ben item almamışım amına koyayım.
Senin kafanı sikeyim.
Ya Ramazan. <laughs> Eyvah diyorum ya.
Sigara yakmaya gittiydim.
Harbi.
Bunu nasıl botta oynayacağım? Sen ne yapıyorsun kanka? Çıktı.
Aha yarayık, ben bunu anlamıyorum. Siz anlıyor musunuz?
<laughs> Oğlum senin ses şeyine ne oldu? Kartına ne olmuş böyle amına?
Kanka arada bozuluyor, anlamadım ki ya. Düzgün mü şu an?
Şu an iyi.
Kanka bozuluyor ya. Yapacağım bir şey yok, idare edin.
Bu Ati bana yok, ben basayım.
Kanki siz koklaşın, bir şekilde anlaşın da biz hallederiz.
Ben SS'lerle anlatırım Ramo'ya.
Ulan eyvah.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ulan sıkıntı büyük.
Vur lan bana bir tane.
Vur lan vur lan vur.
Kanka bu adam dondurabilecek mi? Ananı satayım lan nasıl ona gitti ya?
Ne bileyim abi.
Ha, bir tane vurduk diye. Ah! Ah! Ananı satayım, onu nasıl kaçırdım ben?
Kanka çok fena outtrade oluyoruz ha.
Jinx Later yani.
Ben gidiyorum.
Senin adı Later mi?
<clears throat> Geldim. Flashlayabilirim.
Flash attı.
Yok.
Devam devam.
Öldür sen, öldür öldür.
Tamam, gelmiyor bu.
Tamam, bu da sıçrattı. Nice. Çok iyi abi. İşte bu ya. İşte bu.
İyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Mükemmel. Harika.
Mükemmel.
Harika.
Jax bana mı geliyor?
Kanka olabilir.
Bunu yapmamam lazım da gelmiş.
Öldüm. Bir şey at.
Kanka pardon ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çocuk da sana yürüyor da gelemez.
W atar mıyım?
Benim keserim.
Yok yok.
Ama gelsem kesemeyiz ha, bizi harcarlar söyleyeyim.
Kesemeyiz kesemeyiz.
Ne yapıyor bu? Senin buraya doğru yürüyor.
Aa, oraya ben de geliyorum.
Smite'ı yoksa çalarım ben bunu. Smite'ı varmış.
Gel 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 gel.
Bana
Tamam, Jax burada
Tuttun sen.
E atacak diye.
ayrılırsa söyleyeceğim.
Tamam çocuğu öldürürüz. Bir ikinci Q'ye bekliyorum W. Tamam vazgeçtim.
Jax yürüyor oralara.
Çok iyi çok iyi.
Aynen.
Aa, hiç bir yapamaz.
Şurada bir yerim var da bana bir şey olmaz canaz.
Çok iyi işte bu ya.
Bizim farmı nasıl kaçıracağız şimdi?
Amına koyayım. İşte benim oynamak istediğim jungle bu abi.
Kaçıyorum
Bot lane ne durumdasınız abi?
<clears throat>
Kanka biraz.
Biraz zortluyor gibisiniz ha.
Bir ufaktan kanka.
Ölmek bile.
Onlar sizi çok dürter ya.
Evet ya, outtrade oluyor.
<laughs> Diana'ya bak level 3'te.
Diana kudurduk. <laughs> Diana kudurdu.
Hello. Defol git buradan. <laughs>
Ya orada adamın kurbağasını oynamasın.
Ramo ağır yara alır mısın ben mi alayım?
Ha?
Ağır yara alır mısın ben mi alayım?
Ben alırım. Reddit tutuşturum var, sonraki bir şeyler deneyebiliriz.
Olur.
Ben ne çıkacağım ki? Üçlü mü çıkayım?
Geldim Soraka'ya, geldim geldim. Devam devam.
Yok yok yok.
Manam bitti.
Alacağım vereyim sana.
Yok. Bu adam gidecek ben.
RP.
<clears throat> Fizz kayıp.
Bana geliyor renk.
Yeni base'den çıktı. Bir de gelir.
Ben ejderi alıyorum. Yardım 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 yardım.
Geliyorum. Dayanabilir misin?
Neremi neremi?
Ah be, o Q kaçmasa.
Amu.
Kestiniz onu ya.
Kestik kestik kestik. Flash yok.
Amına.
Tamam hep.
Totem mi varmış ya?
Ananı sikeyim. Sorry. Çok sorry.
Ulan item almayı unutan adam kill çalıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Büyük milyon kaçtı be.
Neyse daha iyi koruyacak öyle düşün.
Yok sorry. Özür.
Yani kurtlara gidiyorum.
Neremi neremi?
Kurtlara gitmeden önce kayayla kuşu alacağım. Kurtlarda direkt altı olacağım. Gelirse sikeceğim onu.
Amumu amumu.
Oo be ya.
Bu adam kayıp kanka.
Kanki o kurtçuklara oynuyor büyük ihtimalle ondan.
Bu kimyasal çürütücü kalktı değil mi oyundan?
Aynen.
Bilmiyorum ki.
Ney?
Aynen kalkmış.
Kalktı.
Kimyasal çürütücü. O yerine Morello alacağız. Okey. Çektim altı şeyini ya.
Ama Morello aşırı ucuz olmuş. Ah lan. 27 canı kaldı.
Diana büyük ihtimalle bot side'da ona göre. Çünkü red falan var.
Diana mid.
Aynen.
Çünkü adamın şeyi bozuldu ya. Biz pettinginin içine ettiğimiz için.
Aynen bence şaşı.
Nerede olduğunu doğru tahmin edemiyoruz kanka adamın.
<laughs>
Bak midden exp falan alıyor adam çaresiz.
O da nereye gideceğini bilmiyor gibi. Ya Jax'a gelsem Yiğit ne yapabiliriz? Ben
Kanka oynayabiliriz ya bence.
Kanka senin bize gelmen lazım. Burası free.
Gördü ama seni.
tot.
Görüyormuş aynen direkt arka falan.
Tamam ben direkt bota gidiyorum.
Tamam ben chill chill farmdayım ya. Stackliyorum.
Sen farmla bence de ya. Siteni kas.
19 tane tutuşturum var.
Bota iniyorum.
Neremi neremi?
Vay be, pırıltı kaç sene sonra tekrar yetenek hızı veriyor.
Harbiden ha.
Bu çocuk kayıp. Ah, tamam.
Bu da kayıp ha. Ha geldi tamam.
Bak bu bizim blue tarafına doğru deep ward hatta kesin.
Hemen çözeriz ya.
Ben hemen onu tespit edeceğim şimdi, geliyorum.
O büyük ihtimalle şu bizim köşeye attı o vardı.
Sen kendini gösterme de. Bak bir tane buraya atmış. Tamam.
Ananı.
Seni takip ediyorum.
Ward attı.
Soraka da geliyor bak buraya doğru
Şeye oynuyorlar bence.
Neremi neremi?
30 ultisi yok. Biz buraya oynarız.
Ejder'e gidiyorum.
Biz buraya oynarız.
Geliyorum. Geldim geldim. Geldim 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 geldim.
Soraka'yı tekledim.
Tekleyemedin.
Exhaust attı.
Güzel güzel güzel.
Exhaust. Flash'ı yok. Flash'ı yok. Öldürün onu. CC çıkıyor mu? Bunu öldürelim.
2 saniye.
Ah be. Neyse sağlık olsun. Biz de plate alıyor. Alsın. Vision'ım var acaba burada Sena'nın? Yokmuş galiba.
Vision.
<laughs>
Ben bu adama çok sinir bozucu bir oyun oynuyorum da.
Geliyorum lan, dive'layalım onu.
Adamların hiç spell'i kalmadı bu arada. Yarım saattir hepsini kullandılar.
Ulti.
Ah ulan.
Ya,
Ah lan kardeş.
Biz kayıp. Balık adam.
beni
Aa.
Aynen.
bekleseydin Ramo keşke. Alırdık, ölmezdik ha.
Evet Ramo.
Ben girecektim, sen arkadan şey yapsaydın ölmezdik.
Tur bastı ya.
Neyse. Neyse anla ki.
Nasıl farm blok yedim? Ananı.
Diana bot da base atacak. Ben direkt onun...
Diana'nın şeyi var mı? Ultisi var mı?
Yapma, mana bitti.
Yiğit bekle bekle burada ultim burada. Ultim burada.
Tamam oğlum, beklemeye çalıştım da.
Biraz üstüne yürüse
Adam geri gelmeyecek diye. Ulti attı bu arada. Jax. Kanka mana bitti ya. Çok saçma bir şekilde. Sıfır mana.
fightlasaydım ben onu kesmiştim kanka ultimle.
Ah be. Pardon abi, my bad.
Enti enti ölebilirdim de ya tam kestiremedim ben de.
Jax yok ama 10 canlı. Base atıp gelebilirim o. Dikkat.
Sokara da yok.
Neremi neremi? Ama nereden takıldı aklıma ya? Jax hala yok.
Gidelim mi sen?
Diana bak ha Blue'suna gidecek.
Bilmiyor musun?
Geldi.
Aynen öyle.
Blue'sunu kestim ben.
Tamam, beni biliyor, seni bilmiyor.
1100, 1150. 1100, 1150.
Kes direkt onu.
2250.
Öyle ama.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Atmak istememiştim de.
Ben güçlü çıkıyorum direkt kanka.
Gerek yok ya, benim de çarp
Attım da en son ölmeyecek gibi olunca.
Sarar mı?
sarabilir. Üçlü donmuş yürek çek.
Biz kayıp arkadaşlar.
Oğlum nasıl gök gürültüsü.
Oğlum bizim burada hava günlük gülistanlık oldu lan.
Burası da aynı.
Bence Blue'suna gelir, bir daha gidelim mi?
Yok, senin üstüne gördü ya Blue'yu.
Belki girer ya, onun belli olmaz sağa sola.
Mal mıdır diyorsun.
<laughs>
<laughs> Ben bir de deneyeyim de izin E'si yok.
Neyse. Kendi ormanımı dolaşayım biraz ya. Bak geldi, bak yine dedim geldi.
Aa.
Adam mal çıktı ama kanka o zaman yani.
Ben dedim abi.
<laughs>
Bak bak geliyorum.
Aha imdat.
Yiğit yürü oraya.
Tamam, wave alaraktan.
Nerede lan?
İmdat, imdat, bot değil imdat, beni kurtarın.
Abi Red'ime
Kanka bizim kendimize ayrı.
Tamam, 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 tamam. Kaç.
falan mı girdi? Ne yaptı ama?
Her şey yolunda, her şey kontrol altında.
İşler yolunda bebek, işler yolunda.
Ne? Ya kanka ya.
Beyler geldim beyler, sizi kurtaracağım.
Kanka my bad.
Ananı.
Lan ölecek diye döndüm lan. Ulti at.
Geldim bota, geldim bota, geldim.
Aynen öyle, flash falan mı atacak, ne yapacak? Tamam, vurdum damage'ımı. Yakaladım ensesinden. Buna da vurdum.
Ah ananı.
What?
Ah ananı.
Wait a minute.
Ah ananı. Ah ah.
Kestik bunu, kestik.
Abi ne mal oynadım ya. Flash ulti hiçbir şey yok bu adamın.
Oy.
TP var diye öyle oynadım da. Harbi çok salak oynadım ya.
Boş ver, canın sağ olsun.
Canın sağ olsun, ben çekerim.
Var mı öyle ya?
Ulan bizim toteme de ışınlanılmıyor ki. Şey atılıyor mu şu an? Farmı atılıyor mu? TP?
Atılıyor.
Atılıyor atılıyor, odaklandan sonra atılıyor.
Kaçtık.
Lan yürü.
Dayanın eşyası.
Komik.
Ne yapacak? Seninle dövüşecek mi?
<laughs> Denesin abi.
Saçma olmuş yani, değil mi? Balık adam kaç.
Diana nereye oynayacak? Bot'a mı gidecek yoksa?
Şu an en son top side'a doğru yürüdü şu iki camp için.
Ha, Ejder'e şey yaptı.
Ya siktir git Fizz ya.
Ejder'e gelin.
Kanka ben reset alıyorum, gelemeyeceğim bilgin olsun.
Tamam sen al desteği ben.
Fizz'in ultisi yok. Wave falan alacak.
Burada
Dayana. Kanka bu çocuk intliyor sanki ya.
Abi sustur sustur yedim ya.
Tabii efendim.
Ölmeyecektim, kesecektim biliyor musun?
Aynen.
Dönüşüp devamını da getirecektim.
Sağlık olsun.
E2 1.
yok kanka ya, çıkmadı.
Ah be. Kritik mi attı orada, şeyden mi? Bunun pasifinden mi aldı?
Pasiften oldu galiba.
Fizz kayıp, Fizz bota geliyor, ben de geliyorum.
Ya abi. My bad.
Soraka'nın ultisi var mı?
Galiba yok da tam emin değilim.
Oğlum burada nasıl bir gök gürültüsü var?
Ya hem flash'ı var hem ultisi var. Bu şampiyonu ya.
Tam öldü o.
Umarım. Hadi bakayım. Ah be.
Ah.
Balık da gelmiş buraya.
Ya.
Neyse sağlık olsun.
Timo Diana nasıl ölmez? Aman abi.
Jax ölmüş.
Harbi o Diana bayağı iyi.
Şey, ben giriyorum redine Diana'nın.
Tamam.
Tamam.
Burak bakıyorum, bakabilirsem buraya.
Ah be. Bir hata yaptım. O ultiyi yemedim bu arada ama.
Diye.
Cidden girmedim ya.
Diana'yı gösterdim sana.
Tamam okey.
<clears throat>
Biraz zaman kazandık diyelim. Ne yapalım? İpi atacağım doğu. Adamlar şey alıyor bu arada, bilgin olsun.
İlk kule gidiyor bu arada.
Şu zımbırtıyı alıyordu yana.
Mid kuleye gidiyorum da.
Onu tutamazsın.
Ben burayı alayım ya.
Ben gidiyorum bota ya, onu tutamayacağım evet.
Aynen, ben TP atacağım. Sadece bu Diana bunu alıyor.
Vadiyi de alsınlar ya. Alsın.
Engel olamayız zaten, yapacak bir şey yok.
Emin misin? Bak alabilirim ben ha.
Alabiliyorsan al da 3 kişiler bak, biz de burada ya.
Geldim bota. Geldim.
Fizz dönmez ya.
Bota geldim. Aa.
Yok kanka, çıktılar. Oynanır mı oraya?
Ha.
Ben TP atabilirim diyeceğim de sende Blue Ward varmış. O yüzden.
Ultim yok benim de ya.
Bitkinlik sıçrat.
Beyler bota basıyorum. Fizz geldiği için bota bastım TP'yi. Fizz burada.
Ultim var, dive atarım.
Saldım ben de.
Dive mı?
Bitkinlik sıçrası yok. Senna'nın sıçrası yok.
Dive'layalım bunları. Ah hata ettim.
Geldim.
Kopya mı? <laughs>
Güzel. İnandılar ona bir.
Ha buradan totem <clears throat> Oldum amına.
Bizim ultisi yok değil mi?
Fizz'in ultisi yok da yani gelebilir, o aptal bir şampiyon.
Evet ya.
Yap.
Orası
Yani kullan eşyası bile yok ama hiç belli olmaz.
size dive girerdim de E'si M'si var ya. Gerçi Lulu.
Benim W dönüşüm çok erken oldu. Biraz daha geç dönseydim chain tuttururdum. Hatalı oynadım.
Bit kulesini aldıktan sonra aslında
Diana gelmeyecek mi buraya? Diana bota çıkıyor.
değil.
Tamam geldim bota. Koyayım bunu hız ya. Diana benim red'e falan çıkabilir.
Ben bakacağım o zaman senin dediğine.
Gel kanka çıkalım. Bana bitti.
Aynen. Aha Diana burada.
Kanka çıkabiliyor musun?
Topa roam atıyorum.
Sattık seni.
Sat sat.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Ulti yedim yani. Fizz'in ultisini yedim.
Manam da yok ya. Aslında oynanırdı orası da.
Geldim abi.
Yokmuş vicdan varmış.
Diana yalnız bir şey değil mi? Benden hasar yemiyor kanki. Çok saçma bir şekilde. Ama şu itemi aldıktan sonra sokarım Diana'sına.
Sokarım borusuna.
Sokarım borusuna.
Sokarım borusuna abi.
Diana ultisi var mı?
Diana'nın ultisi dur bakayım.
Aa, kesmiş ki bütün campleri. Gromp var.
Yok.
Darlayacağım ben ya.
Ah geliyorum lan dayana.
Keseceğim ben onu.
Geçeceğim. Saldım o zaman. Tamam.
Nice abi çok iyi. Adam ormanda çok fena.
Bot kayıp.
Benim ormana girmişti baba.
Direkt
Kanka bize birden gelir mi bize biri?
bot demiş pardon.
TP geldi ha Jax.
Ben toptayım ya.
Çok uzak.
Ben gelemiyorum arkadaşlar, ormana girmiştim az önce.
Kesemeyiz değil mi bunu?
Ulti yemezsen.
Yani zamanını boş harcatabilirsiniz.
Yemezsek.
Agresif oynamayıp falan.
Viego buradasın.
Geldim, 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 geldim. Vur ona.
Bot kapatacak arkadan şurayı botluyorum.
Esni falan.
Lord'da
Aa, E'sini atmamış mıydı bu amına?
Nice.
Çaktım hadi siktir git şimdi.
Seriye bağladı.
Diğer farmları alabilirsin kanka. Büyükten stack alayım yeter bana.
Diana'yı bir daha keselim mi?
Sen al top lane. Diana'yı keseriz ya. Olur.
TP'si de yok.
Diana.
Ben patlatıyorum.
Aha geldi.
Aynen. Geliyorum.
Aha.
Flash'ı var. Aynen.
Ha.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Aa geldim lan.
Sıkıntı yok. Şimdi beni bilmiyor ya.
Saldım onu.
Beni bilmediği için bir daha ölecek. Vision verebiliyor musun Yiğit?
Nereye?
Verdi oraya. Kule altına doğru ilerle bakayım.
Base mi atıyor?
Ha ilerleyemedi. Base atıyor. Aa kalkana bak.
Ya bu saçmalık değil midir ama? Mesela adam E2 bile vurdum. Adam hala daha ölmüyor ya.
Helal lan.
Olmaz diye ben de orada bulunuyordum.
Ben de ittirmeye çalıştım ama.
Ben çıkıyorum direkt.
Ananı satayım.
Bu salağı bir tur daha salak yapabiliriz ya. Bunu diyecektim ki giremem.
Yok yok bizim canlar az bak. Fizz bot lane geldi.
Aa, ben de gelmiş. Kaçtım. Ve Betül kaçar. <clears throat> Canın sağ olsun ben çekerim.
Geliyorum. Geliyorum. Devam devam.
TP'm var ha, donmuş şeyim de bitti.
VP.
Mal balık.
Ben de TP attım kanka oraya <laughs> yanlışlıkla.
Bak
Allah.
Gel gel gel.
kafası.
Neyse boş ver, adama baskı kuruyoruz kanka.
<chuckles> Ben de diyorum ne oldu bu?
Diana burada mı? Blue'su falan var.
Fazla ışıklı mışıklı yanıyor.
Aa tamam, güzel yere TP atmışım ya. Word word.
Adama yazma bak. Maç kafası ama.
Lan totem kırmaktan bir hal oldu. Aha burada da keseriz o zaman Diana'yı.
Keseriz.
Umarım benim bitmiş. Aha geldi.
Aha geldi bak geldi.
Geldi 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 geldi. Amına koydum beni biliyormuş ya.
Oğlum adam var ya kabız oldu ama.
<chuckles>
Okey. Red'ini aldık.
Bir şey diyeyim mi? Bak 30 CS fark atmışım adama. Bir de 2 level diff o kadar. Ormandan hiçbir şey çıkartamadım.
Nerede? Botta açtı.
Botta mı o adam?
Sonra keşke buraya totem atmaya gelse de ölse.
Kim bu?
Ne yaptı lan? Bozdun mu şeyi?
Kodumun fiz balığı ya.
Oha 2 Q attım adam yarı can kaldı.
Bu ne kanka böyle?
Nice.
Almak istemedim ben. Bıraktım.
Senna mid.
Eyvallah.
Bak burada vision'ları var. Burada vision'ları var. Büyük ihtimalle burada da olabilir. İstiyorsan sen buraya gir.
Yok yok. Baktım. Bir şey.
Ha doğru tabii.
Blue görüş aldılar.
Benim item bitti.
Burada olabilir.
Bence tam bot side'ı bırakın. Yiğit'in ışından ne kadar var?
2 dakika.
Diana'yı bir daha kesemez miyim? Keserim. Buraya gelir dedim, gelmedi.
Yiğit sen bota in. 2 dakika.
Tamam.
Ondan sonra Yiğit'in ışınlarına gelince şey yapalım. Baron'la oynayalım yavaş yavaş artık.
Mid'i bir tur daha iteyim ya. Mid'e bakan yok.
Avı bekliyoruz. Aha. Av çıktı önüne. Niye double hasar vermedi ona?
Canın sağ olsun ben çekerim. Jax topu itiyor galiba.
Jax burada topu itemez ya. Bineriz tepesine.
Aha.
Yani bir yere gidemez.
Gel.
Baron.
Attım flash'ları attınız beyler. Al baron.
Aa GG. Ace.
Elinize sağlık ya.
Canın sağ olsun.
Ben çekerim. Çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Elinize sağlık.
Ramo ya.
Yiğit sakin kaldı.
Efendim?
Ben midimize veriyorum ya.
Fena bir ikili olmadı diyorum.
Evet. Sonuçta bir İstanbul'u bir Niğdeli. Dünya hükmeder.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs>